Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Allah'ımıza nihayetsiz hamdü senalar, Habibine en güzel salatü selamlar olsun. Rabbimizin rahmeti, bereketi, mağfireti bütün ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Muhterem kardeşlerim, talebul helali cihadun, Aleyhissalatü vesselam Efendimizin helali talep etmek cihattır hadis-i şerifinin manasınca hareket etmeye çalışan muhterem izleyen kardeşlerim, helaller nasıl elde edebiliriz, şüphelerden nasıl uzak durabiliriz diyerekten yine konuşmuş olduğumuz bir videoyla sizlerle beraberiz. Bir önceki videomuzda, dersimizde daha çok kanatlıların helal kesiminin nasıl olacağı, nasıl olduğu, şu günkü karşılaştığımız sorunlar nelerdir, nelere dikkat etmemiz lazım, onların şoklama meselesi, makinalı kesim meselesini konuşmuştuk. Bugünkü dersimizde de e, kırmızı et olaraktan büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarla ilgili problemler neler, nelere dikkat etmemiz lazım, bunlardan konuşmaya gayret edeceğiz inşallah. Günümüzde en yaygın olaraktan kullanılan e, kesim biçimlerine baktığımız zaman da e, şu gün Türkiye'mizde çok fazla kullanılmasa da dünya üzerinde maalesef yine kesim öncesinde şoklama kullanılıyor kıymetli arkadaşlar. E, bu şoklamaya işte kimi zaman e, vitrinin ön tarafında bahane olaraktan hayvanların daha az eziyet çekmesi, e, işte hayvan refahı gibi e, ön planda e, bu gibi nedenler söyleniyor. Ama arka tarafında bu işin e, bir an evvel işin işleyiş hızıydı, ekonomik yöntemlerdi vesaire gibi içerisinde bir takım farklı nedenlerini de barındırmış oluyor. Tabii o hayvan refahı olaraktan hayvana daha ez, az eziyet, bu ayrıca tartışılabilecek bir konu. Biz isterseniz ilk başta şu gün günümüzde neler var, hangi şoklama türleri var bunları konuşalım. Ee, sonrasında e, fıkhi açıdan e, değerlendirdikten sonra e, biz bugün ne yapacağız? Bununla ilgili e, konuyu toparlamaya çalışalım. Şu gün günümüzde en yaygın olarak kullanılan şoklama, bayıltma türlerinin başında elektroşok uygulaması var. İkinci olaraktan tabancayla şoklama var. Bir üçüncüsü de gaz ile karbondioksit gazı verilerekten hayvanların bayıltılması sağlanıyor. Elektroşok bu kanatlarda da yine hakeza e, suya verilerekten yapılıyor. Büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarda da göz ile kulak arasındaki şakak bölgesine uygulanaraktan belli bir e, voltaj değerinde elektrik akımı verilip hayvanların e, bayılması, sersemletilmesi veya bu oran yüksek tutulduğu zaman da Hatta ölüme kadar da götürebiliyor. E, bu şoklamalar diğerlerinde de aynı hakeza. Bu şoklamaların etkisiyle e, hayvanların kan basınçlarında ciddi bir artış ve kasılmalar olması sebebiyle e, damar yırtılmaları, e, kürek ve e, omurilik kemiklerindeki e, kırıklar gibi böyle bu şekilde hadiselerle karşılaşılması mümkün oluyor. İkinci şoklama türü tabancayla şoklama ki bu daha çok Avrupa'da şu gün yaygın olaraktan kullanılan e, bir sistem. Tabancanın ucunda yaklaşık on on beş santimlik bir e, demir çubuk e, hızlı bir şekilde basıldığı anda, tetiğe basıldığı anda hızlı bir şekilde hayvanın e, alın tarafından kafasına giriyor, beyne kadar ulaşıp hayvan bir anda e, maalesef pert olmuş oluyor, şoklanıyor. Kendisi artık bütün fonksiyonlarını kaybediyor e, ve bu bir öncekine nazaran diğerinde bir oran ayarlanabiliyordu. Bunda ise artık geri dönüşümü olmayan, bayıldıktan sonra ya e, bir daha hayvan kendisini toparlayamıyor, ölümle sonuçlanan bir bayıltma olmuş oluyor ki şu gün Avrupa'da en çok yaygın olarak kullanılan bir sistem. E, bir üçüncüsü de gaz ile yapılan e, bayıltma sistemi ki buna da e, hayvanlar yine özel e, hazırlanmış odalara alınaraktan yüzde seksen oranında karbondioksit gazı veriliyor, zehirli gaz verilmiş oluyor. Ortamda artık o hayvanlar oksijenden mahrum bırakılıp maalesef nefes alamayacak vaziyette bayılmış oluyorlar. Belli bir süre yine kalıyorlar orada, yaklaşık yine otuz kırk saniye kadar kalmış oluyorlar. Bu şekilde uygulanan sistemler şu gün dünya genelinde yaygın olan bayıltma yöntemleri. Yani şu gün Türkiye'mizde evet büyükbaş ve küçükbaş, yani kırmızı etle ilgili şu sistemlere elhamdülillah çok fazla geçilmiş değil. Bazı bölgelerde yine yapıldık, yapıldığını duyuyoruz ama tavuklardaki kadar o makinalı kesim ve şoklamadaki uygulanan sistem kadar çok yayılmış bir durumda değil. Peki e, Avrupa'daki bu sistemler olsun, oralarda yaşayan yine Müslüman kardeşlerimiz olsun, bunlarla ilgili ne yapmak lazım? Veya genel olarak şoklamalı bir hayvan karşımıza geldiği zaman da, böyle bir sistemin ürünü karşımıza geldiği zaman da e, elektroşok e, verilerekten bayıltılan hayvanlar eğer bu oran ayarlanarak e, yapılır ise, hayvanın sadece biraz sersemletilmesi kastedilirse ki bu mümkün olabiliyor.
E, bu yöntemle yapılan bir hayvan e, artık ölmediğinden ötürü, ölmeyeceğinden ötürü e, bu şekilde kesilmesi e, caizdir. Daha ölmeden önce hayvanın kesilmesi durumunda o hayvanın kesimi e, caizdir. Ama tabanca ile yapılan sistemde ise e, bunun az önce de belirttiğim gibi geri dönüşü çok olmadığından ötürü e, hayvan o şekilde ölme ihtimali kuvvetle muhtemel veya bir daha normal fonksiyonlarına dönemeyeceğinden ötürü e, bu sistem e, bayağı bir sorunlu. Mecmual Fıkıh İslami'nin doksan yedi, bin dokuz yüz doksan yedide yapmış olduğu bir toplantıda şoklamayla bayıltılaraktan kesilen hayvanların hükmüyle ilgili e, üzerine bir haftalık yaklaşık bir toplantının neticesinde e, bu konuda ele alınmış. Orada e, tabancayla şoklamanın e, caiz olmadığı, asıl kesimin e, kesinlikle bayıltma, şoklama işlemi olmadan yapılması gerektiği, çünkü en mükemmel ve hayvana en eziyet vermeden yapılan sistemin şer'i tezkiye, yani İslam'ın bize nasıl emrettiyse o şekilde yapılması, ancak illa da bayıltılacaksa elektroşokla veya az önce söylediğimiz gazla yapılan hayvanların bu şekilde bayıltılması suretinde ölmediğinin tespit edilmesi, bu şekilde ölmedikten sonra birkaç dakika sonra hayvan yine kendisine geliyor. Ee, böyle bir kesim tekrardan caiz olan bir kesimdir. Ee, ancak tabanca ile yapılacak olan şoklama ise kesinlikle caiz olmayan bir kesim olduğunu e, belirtmiştir. E, çünkü e, yani ölmüş bir hayvanın boğazlanması artık e, o hayvanı helal kılmayacak. Çünkü murdar olan bir hayvan olmuş oluyor. O hayvanın orada öldü mü ölmedi mi de kesin bilinemeyeceğinden ötürü bu sisteme caiz değildir diyoruz. Hayvan refahına gelince ise e, bu ise başlı başına e, bir muamma ve tartışılacak konu. Niçin? Çünkü e, hayvana aslında kesimden önce tekrardan bir eziyet verme söz konusu. Az önce söylediğimiz e, elektroşokla, tabancayla ve gazla yapılan bu muameleler aslında insani olmayan davranışlar. Hem hayvan refahı ve hayvan hakları açısından da İslam burada e, iki türlü bakmış oluyoruz. Biz hayvanın hakkını gözetebilmek, bir de hayvan eti helal mi değil mi o açıdan bakabilmek. Ölmeden önce kesildiği zaman da ölmemişse bu hayvanın etinin e, tüketilmesinde bir sıkıntı yok. Ama <clears throat> hayvana böyle bir eziyet e, var mı yok mu söz konusunda e, hayvana eziyet vermemek için bu genelde hep ön plana sunulan e, illet sebep budur. Hayvanlar daha kesim esnasında daha az eziyet çeksin diye. Hatta bununla ilgili Almanya'da bir üniversitede veteriner fakül-, veterinerlik fakültesinde bir profesörün yapmış olduğu bir çalışma var. Kafatasına yerleştirilen e, elektrotlar sayesinde e, bayıltılarak kesilen bir hayvan ile bayıltılmadan kesilen hayvanın e, ağrısı ölçülmeye çalışılmış ve şu neticeye varılmış ki bayıltılmadan normal bir kesim yapılan hayvan çok daha az ağrıyla e, ölmüş oluyor. Bayıltıldığı zamandaki hayvanın almış olduğu ağrı çok daha yüksek. Nitekim e, boğazlama esnasında hayvanın bayıltılmadan kesilen bir hayvanda boğazlama esnasında ilk üç saniyede e, çok hızlıca bir kan boşalmasından ötürü hayvan zaten bir şey o anda hissetmiyor. üç saniyenin sonundaki diğer e, üç saniyede ise e, artık beyne yeterince kan gitmediğinden, vücuttaki kan çekildiğinden ötürü e, altı saniyenin sonunda artık zaten hayvan tamamen kendinden geçmiş ve his, hislerini kaybetmiş olduğundan ötürü en doğru ve en acısız kesimin aslında e, İslamiyet'in e, şer'i tezkiye olarak bizlere emrettiği kesim, boğazlardaki damarların kesilmesiyle yapılan şer'i tez, tezkiye olduğu ortaya çıkıyor. Ama bayıltma suretinde ilk başta hayvana az önce söylediğimiz o metotlar ki acımasızca ve vahşice yapılan sistemler. Yani hayvanı e, tabancayla daha canlı bir hayvanın alnına siz e, bir on on beş santimlik e, demir çiviyi salıyorsunuz, beynine gitmiş oluyor. Hayvan burada elem duyuyor, eziyet duymuş oluyor. E, dolayısıyla az ağrı çekmesi diye bir e, mana burada olmamış oluyor. Yine karbondioksit zehirlenmesi, e, elektro, elektroşok verilmesi. Bunlar e, aslında hayvana daha az ağrı değil, daha fazla ağrı veren sistemler. Şoklamayla beraber e, tabancayla hayvan artık fonksiyonlarını yitirdikten sonra boğazlandığı zaman da içerideki hareket, azalardaki hareket, kalp artık bunlar fonksiyonlarını yitirdiğinden ötürü kan akımı yavaşlıyor ve tam manada bir boşalma, kanını boşaltma gerçekleşmiyor. Halbuki e, tezkiyedeki maksat neydi? Bize demi mesfuh, o haram olan kanın e, en güzel bir biçimde akıtılaraktan boşalmasıydı. Bu da tam manasıyla yerine gelmediğinden ötürü mahzurları içerisinde barındırmış oluyor. Yani hem bilimsel açıdan, hani bilimi illa isteyenlere, elhamdülillah e, Müslümanlar zaten Allah'ımızın ve Resulullah'ın getirmiş olduğu uslubu benimsediğinden ötürü her halükarda şoklamadan, bayıltmadan bu şekildeki kesim çok daha e, elemsiz, acısız ve İslam'a münasip bir kesim olmuş oluyor. E, dolayısıyla e, şu gün belki e, kırmızı etle ilgili e, Türkiye'de e, bayıltma sistemi ve makinalı sistem diye bir şey çok fazla yaygın olmadığından ötürü tavuklar kadar problem değil. Ancak yurt dışında, özellikle Avrupa'da bu mecbur, zorunlu olduğundan ötürü bu hususta çok daha dikkat etmemiz gerekiyor.
Tavuklar meselesine baktığımız zaman da tavuklarda e, geçen de konuştuğumuz üzere artık sistem makinalı sistemler e, gün yüzüne çıkmış e, ve elle kesim belli belli başlı firmalarda yapılır olmaya başlamış. Ee, ilk başlarda çok da fazla bununla ilgili el kesimi yapan firmalar yoktu ama şu gün elhamdülillah e, üç milyon günlük kesimi yapılan Türkiye'mizde üçte ikisi el kesimine geçmiş durumda. Biz Müslüman olarak ne yapmak lazım? Evet, mahallemizin kasabı Hasan amca, Ahmet amca, Mehmet amca Müslüman, hassas insanlar ama nasıl kesildiğini bilemeyebilir. O yüzden mutlaka gittiğimiz zaman da sorgulamamız lazım. Yani bir Müslüman nasıl murdar et yiyebilir, nasıl leş yiyebilir değil mi? Besmelesiz kesilmişse veya makineli kesilmişse bunlar mahzurları içerisinde barındırmış oluyor. Veya şoklama değerleri çok yüksekse o şoklamanın etkisiyle ölüp ölmüş bir hayvanın boğazlanması diye bir şey söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu tarz şeylere düşmemek için e, elhamdülillah şu gün bizler adına bu işi yüklenmiş, tekellüf etmiş e, GİMDES diye bir kurum e, var olduğunu belirtmiştik. Dolayısıyla ki GİMDES şu gün merkezden bu sertifika verilmiş olduğu kesimhanelerin değerlerini, şoklama ve e, diğer üniteleri de istediği zaman da kontrol edip ve elle kesimi yedi yirmi dört kontrol edebilir, izlenebilirliğini sağlıyor. Bu da bizler için çok büyük bir aslında rahatlık olmuş oluyor. E, elhamdülillah. O yüzden bir Müslüman olaraktan e, mahalle kasabımız evet hassas insan olabilir ama nasıl kesildiğini bilmiyorsa bizim orada gidip tekrardan hangi ürünler kontrol altında ise onları araştırmamız, sorgulamamız, eğer bununla ilgili bir güvenirliği yoksa e, evimize sokmamamız lazım. Yani yarın bir gün o mahalleye belki girmemesi lazım. Dolayısıyla fert fert ben ne yapabilirim değil, toplu bir uyanış Allah'ın izniyle müyesser olmuş olacaktır. Ee, bu hayvan refahı ile ilgili hani güya hayvanlara eziyet olup olmamasını bunu gündeme getiriyorlar ama asıl e, elhamdülillah dinimiz bize en ağrısız kesimin, en mükemmel ve hayvana en rahat verici olan kesimin boğazlama sistemi olduğunu göstermiş oluyor ki aleyhissalatü vesselam Efendimizin uygulamalarına baktığımız zaman da, hadis-i şeriflere baktığımız zaman da e, hayvan refahını en çok e, önemseyen, düşünen e, bir dinin müntesibiyiz. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir defasında gördüler ki bir adam koyunu yatırmış, boğazlayacak ama boğazlamadan önce e, tekrardan bıçağını bilelediğini hayvanın e, önünde görünce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem E, buyurdular ki eturidu en tumiteha marrateyn. Sen onu e, iki defa mı öldürmek istiyorsun? Başka bir rivayette eturidu en tumiteha marrat. Tekrar tekrar o hayvanı öldürmek mi istiyorsun? Yani bir defa boğazlayacaksın ama gözünün önünde bıçağını bilelemeyi bile Efendimiz nehyetti. Ee, başka bir hadis-i şerifte e, yine Ebu Davud'da geçen bir hadis-i şerif. Şeddat İbni e, Evs rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İnna Allaha ketebel ihsane ala kulli şey. Allah Celle Celaluhu her şeye e, iyi davranmayı emretti. Bunu bizlere farz kıldı. Farz kıldı. Feiza kateltum fe ahsinul kitle feiza zebahtum fe ahsinuz zebha vel yuhiddu ahadekum şefra vel yurih zebihatehu. Allah Celle Celaluhu her bir şeye iyi davranmamızı emretti. Hatta öldürürken bile en güzel bir biçimde öldürmeyi, boğazlarken en güzel bir biçimde boğazlamayı yine bizlere emretti. Ee, ve sizden biriniz keseceği zaman da bıçağını bilesin ve hayvanını rahatlasın buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Öyle bir dinin sahibiyiz ki muhterem izleyenler, her anımıza, yaşantımızın her noktasına temas etmiş, nasıl hareket etmemiz gerektiğini göstermiş, adabını, uslubunu bir hayvana dahi yaklaşımı gösterirken, bıçağımızın bilemesinden tutun, ona bıçağı göstermemekten tutun, bunlar üzerine dahi tembihte bulunmuş olan yüce bir dinin elhamdülillah sahibiyiz. Rabbim o dine yakışır şekilde bir hayatı cümlemize ihsan buyursun diyor. Biraz daha hassasiyet, bu dersler sayesinde inşallah biraz daha artık e, sorgulamaya, daha öncesinde bununla ilgili çok daha gayretli olan arkadaşlarımız çevremize bu işi yayaraktan bütün Müslümanların e, bu yakıtımız olan gıdalarımız konusundaki hassasiyeti sağlayıp kurtuluşumuza vesile olması için çaba göstermiş olalım. Yediğimiz içtiğimiz şeyler helalinden olsun diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.